Alandaki geliştirmelere göz atacağız. Bu alanda bu yıl yapılan yeniliklerden bir tanesi, eskiden Manage sekmesinin altında Edit Member Scope ve Edit Factory Scope şeklinde, yani buradaki model state'lerin birini düzenlemek veyahut da tamamını birden düzenlemek, yapılan değişikliğin tamamına yansıması için kullandığımız bir alan vardı. Artık bu alana ihtiyaç duymadan doğrudan Model State penceresinden ilgili değişiklikleri yapabiliyoruz. Nasıl çalışıyor? Şurada gördüğünüz gibi ben tıkladığım state'lerde şu anda yapacağım değişikliklerin kaydedileceğini anlıyorum. Yani ben artık bu state'i aktif edip zaten doğrudan üzerine bakın bunu düzenlemeye geliyor. Bir diğer kısımda şuradan tümünü seçtiğimde bakın Edit Factory Scope Enabled, yani eskisi gibi çalışıyor ancak buradan çalışıyor. Manage sekmesine gitmenize gerek yok. Buradaki alandan tıkladığınızda yaptığınız değişikliğin bütün state'lerde aktif olduğunu ifade ediyor. Birinci yenilik aslında bu şekildeydi. İkinci yenilik ise model state'leri artık biz doğrudan Edit via Spreadsheet dediğimiz, yani Excel üzerinden düzenliyorduk. Şu anda Edit Table dedikten sonra yine bu alanda bakın Edit Table ile e, tıpkı iPart'larda olduğu gibi, iAssembly'lerde olduğu gibi doğrudan ilgili alandan biz bunların değişikliğini gerçekleştirebiliyoruz. Ne gibi? Bakın buradan özelliği sağ tarafa atıyorum. İlgili alan buraya geliyor. E, gelen alanda da yine ben istediğim değişikliği gerçekleştirebiliyorum. Bunlar bir özellik olabilir, bir parametre olabilir. Bu bilgilerin değişikliğini gerçekleştirerek e, gördüğünüz gibi tabi parametreler tanımlı değil şu anda montajımda. Montaj ilişkileri olabilir veyahut da diğer parametreleriniz varsa montaj parametreleriniz, bunların yönetimini tamamen sağlayabilirsiniz. Bakın buradaki ölçülerin bilgisini değiştirebilirsiniz. Özellikleri yine senkronize edebilirsiniz. Suppress durumunu yönetebilirsiniz. iMate'leri ve B O M listi de yine biz burada aynı şekilde Model State Table üzerinden yönetebiliyor durumda olacağız. Bir diğer kısımda burada New Model State dediğimiz zaman bakın New Model State oluşturmanın yanında Duplicate Model State, aktif olanı duplicate ediyor. Yeni bir bakın Model State ikinin child olacak şekilde oluşturabiliyor ve New Simplify Part, New Derived Assembly ve Substitute with Existing Part olarak üç tane daha burada e, yeni komutla birlikte şu pencerenin New Model State komutunun yenilendiğini görebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere Inventor'ın iki bin yirmi altı sürümüyle birlikte gelen Model State geliştirmelerinden bahsettik. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.